Hiç yıldızlara ulaşmayı hayal ettiniz mi? Peki bir kutup ayısının roket yapmasına yardım eder miydiniz? Esmavikitap'tan merhaba. Kitabımız Astronot Kutup Ayısı. Bu hikaye çocuklara imkansız kelimesini buzda kaydırıp yıldızlara fırlatmayı öğretiyor. Kutup ayısı uzaya gitmek için kanat taktı, balon şişirdi, uçak yaptı ama olmadı. Neyse ki yanında geveze ama sadık bir fok vardı. Hikayedeki kutup ayısı yalnız ama inatçı, sessiz ama yıldızlara takmış durumda. Uçmayı bilmiyor ama kanat takıyor, roket yapıyor, düşüyor, kalkıyor, hiç susmayan arkadaşı fok ile birlikte. İkisi hayal kurmak serbest, denemek şart diyerek gökyüzüne meydan okuyor. Ve sonunda kendi roketini yapıp yıldızlara uçtu. Kitabı kaynak alarak çok keyifli bir yaratıcı drama atölyesi hazırlanabilir. Çocukların hayal gücünü harekete geçirmek için uzaya gitmek isteseydin neye ihtiyacın olurdu gibi sorularla yapılan ısınma oyunları beden, mekan ve ses kullanımıyla kutup atmosferi canlandırılabilir. Çocukların hayal gücünü harekete geçirmek için uzaya gitmek isteseydin neye ihtiyacın olurdu gibi sorularla ısınma oyunları başlar. Beden, mekan ve ses kullanımıyla kutup atmosferi canlandırılabilir. Rol oynama bölümünde ise çocuklar kutup ayısının uzaya ulaşma hayalini grupça sahneye taşıyabilirler. Kanat takma, balon şişirme, roket hazırlama gibi sahnelerini doğaçlama ile canlandırabilirler. Değerlendirme aşamasında ise her çocuk kendi hayalindeki roketi çizer ve bu roket beni nereye götürsün isterdim sorusuna yanıt verir. Bu çizimler kapanış sergisi hazırlanabilir. Çocuklarla felsefe atölyesinde ise küçük kutup ayısı neden arkadaş edinmek yerine tek başına gökyüzünü izlemeyi tercih ettiği sorusuyla başlayabilir. Ayrıca gerçekten imkansız olan bir şey var mı? Bu soruyla hayal ve gerçeklik arasındaki sınır sorgulanabilir. Çocuklar Fok'un arkadaşlığı üzerinden gerçek arkadaşlık nedir sorularını tartışabilirler. Birbirinin hayallerine bağlanmış dostluğun bir parçası oluşmuş olabilir mi? Başarısız denemeler üzerinden de başarısızlık kötü müdür yoksa öğrenmenin bir yolu mudur sorusuna cevap arayabilirler. Atölye sonunda çocuklar kendi hayallerini çizerek bu hayale ulaşmak için ne yapmalıyım detaylarıyla bir eylem haritaları oluşturabilirler. Böylece merak, azim, dostluk ve cesaretle ilgili çözüm kavramları somut deneyimlerle birleştirilebilir. Keyifle okuyun.